Şimdi bir üçgen verilmiş. Üçgen eşitsizliğini uygulayabiliriz. Yani şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir kenar seçildiğinde, herhangi bir kenar, diğer iki kenarın toplamından ufak, farklarından büyük olmalı. Biz x'i alalım. Aradığımız şey x çünkü. X'i seçiyorum. Şöyle yazıyorum ortaya. X diğer iki kenarın yani 5 ve 9'un toplamlarından, şöyle 5 ve 9'un toplamlarından küçük, farklarından büyük olacak. Ama çıkarırken şöyle çıkarmayalım. 5 eksi 9 diye çıkarmayalım. Büyükten küçüğü çıkaracağız. Küçükten büyüğü değil. Buna dikkat ederiz. Büyükten küçüğü çıkaralım. 9 eksi 5. 9'dan 5 çıkarıyorum. 4. Evet, x. Burası da 14. Yani bizim x sayımız 4 ve 14 arasında değer alıyormuş. Şöyle yazarsak x'in alacağı değerleri ne olabilir? 5 olur. Şuna göre yazıyorum tabii bak. Şuna göre 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur, 9 olur, 10 olur, 11 olur, 12 olur, 13 olur. Şimdi buna göre yazdım. Buna göre yazdıklarım bunlar. Ama şöyle bir de durum söz konusu. Soru içerisinde şöyle demiş. Bu üçgen için çeşit kenar üçgen demiş. Başka bir de işte bütün kenarları farklı olacak. Yani aynı olamaz. Biz eğer x'e 5 değeri verirsek, yani buraya 5 yazarsak ikizkenar olur. Başka bir de işte 5'i kullanamayız. X 5 değerini alamaz. İkizkenar üçgen oluyor 5 alınca. Tabi sadece bu değil. Bir de 9 var şurada. Biz eğer x'e 9 dersek yine ikizkenar oluyor. Yani şu 9'u da kabul edemeyiz. İkizkenar olur kabul edersek. Bu nedenle x'in alabileceği değerler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane tam sayı değeri alırmış. Evet, var mı anlaşılmayan nokta?